Savcı müsait miydiniz?
Söyle.
Bir gelişme vardı.
Gökhan mı bulundu? Bulundu mu? Ne olmuş? Ölmüş mü? Ne olmuş başkomiserim? Konuş söyle.
Akgün çıksın.
Savcım Allah aşkına saklamayın bunu benden ya. Benim bilmeye hakkım var. Allah aşkına söyler misin başkomiserim? Öldüyse öldü de bana, ben etkilenmem çünkü biliyor musun? Gidelim, teşhis etmek gerekiyorsa da beraber morga inelim. Ben teşhis edeyim. Hiç etkilenmem bu durumdan. Yeter ki söyle savcım, Allah aşkına bir şey söyle.
Gökhan'ın öldüğüne dair elimizde hiçbir şey yok. Aksine sahil güvenliğin arama yaptığı yerde bir balıkçı ihbarda bulunmuş. Denizde omuzundan yaralı birini kurtardığını söylemiş.
Ne diyorsun sen ya?
Balıkçı adamı hastaneye götürmek istemiş ama adam kaçmış.
Gökhan bu. Bak bu kesin Gökhan.
Bir sakin ol, daha belli değil bir şey.
Savcım olur mu daha belli değil ya. Mesken aynı baksana. Çıkıp gitmiş adam. Şikayete baksana.
Bütün hastaneleri aradık. Gökhan'ın eşkaline dair hiç kimse yok.
Başkomiserim hangi kıyıdan çıkmış? Sen bana o kıyının ismini ve balıkçının ismini bir verir misin sana zahmet?
Hayırdır? Ne yapacaksın balıkçının adını?
Savcım bu adam elini kolunu sallayarak dolaşıyor ortalıkta. Belki de şu an yağmura gidiyor. Belli değil ne yapacağı. Pimi çekilmiş bomba gibi dolaşıyor. Ben bunu bulacağım. Gerekirse nefesini.
Bak sen bu meseleden uzak duracaksın. Duyuyor musun beni? Bu meseleden uzak duracaksın. Bitti. Gerekiyorsa seni içeri attırırım. Orada kalırsın. Bu Gökhan denen çocuk bulunana kadar çıkarmam seni oradan.
Savcım.
Lan sen kim oluyorsun ya? Ha? Bu kız benim kızım. Bu çocuk benim kızımı kaçırdı. Ben varım ben. Benden sonra da devlet var. Sen kimsin?
Savcım.
Tamam kes. Tek kelime etmeyeceksin. Bitti. Ali, bizim siteye yüksek koruma önlemleri alacaklar. Tamam mı? Bütün her tarafa bulabildikleri bütün adamları yığacaklar ve diyeceksin ki bu Gökhan denen çocuk yaşıyor olabilir. Böyle bir ihtimal var. Ona göre gözlerini dört açacaklar. Ve bu çocuktan haber geldiği anda da bana söyleyeceksiniz. Ben onunla bir yüz yüze konuşacağım. Tamam? Hadi yürü, benimle geliyorsun sen de.
Emredersiniz savcım.
Biliyorum canın acıyor ama elimde sadece büyükbaş hayvanlar için kullandığım ilaçlar var.
Ben de büyük başım. Problem yok. Ben acı seviyorum. Bana iyi geliyor. Unutmuyorum o zaman.
Geçmiş olsun.
Halil Sadi Bey konuşmak ister.
Dinliyorum.
Ölümden dönmüşsün.
Da, öyle oldu. Senin adamlar. Onlar olmazsa ben başaramıyordum.
2 güne mahkemeye çıkıyorum. Selçuk Taşkın'ı susturamadın. Senin yüzünden iyi adamlar öldü.
Halil Sadi Bey, bana silah verin. Silah verin, ben yarım kaldı işim. Onu hallediyorum.
Sana bir daha nasıl güveneyim ben?
Benim ne istediğimi çok iyi biliyorsunuz. Ben işimi yarım bırakmıyorum. Bana silah verin. O zaman taşkınlarla yüzleşebiliyorum.
Selçuk Taşkın o mahkemeye çıkmayacak. Senle veya sensiz.
Bana silah verin Halil Sadi Bey.
Telefonu aldığın kişiye geri ver.
Seninle konuşmak istiyor.
Emanet size kalacakmış.
Teşekkür ediyorum. Bekle Akgün. Bekle beni, bekle.